Sürecini ifade etmektedir. Devrimler tarihi içerisinde müstesna bir yeri vardır Türk devriminin. Niye? Weberci anlamda, Max Weber yani, Weberci anlamda rasyonel ve yasal meşruiyete ve dolayısıyla hukuka çok büyük bir önem verilmektedir bu devrimde. Şöyle ki devrim esasen hukuku yıkan bir kavramdır, bir olgudur. Ancak Türk devriminde sadece devrimin sonucu itibariyle bir hukuk sisteminin ortaya konulması da değil, aynı zamanda yapılışı itibariyle de olabildiğince hukuka hem maddi hem de şekli anlamda bağlı kalınmaya çalışılmıştır. Kurtuluş Savaşı bile bir meclis tarafından yürütülmüş bir savaştır malumunuz. Öte yandan devrimler de hep bir kanunla çıkarılmışlardır. Öyle basma kalıp yukarıdan inme şeklinde değil. Netice itibariyle bunları kodifikasyon yoluyla hukuki bir nitelik kazandırmak istemişlerdir ve Türk devriminin bana göre en sıra dışı yönü budur. Ben sosyal bilimler alanında kalem oynatmaya çalışan biriyim. Ve anlatımlarımı yaparken soyut olanı somutlaştırmaya, alegorileri, sembolleri ve benzetmeleri kullanmaya epey önem veririm. Ben Türk devrimini bir insanın doğuşu şeklinde nitelendirmeyi severim. Bu bağlamda da onun bir parçası olan hukuk devrimi o insanın iskeletidir. Nasıl ki bir iskelet bizim ayakta durmamızı sağlıyorsa, bizim dik bir şekilde var olmamızı, bir varlık göstermemizi sağlıyorsa, hukuk devriminde ben Türk devriminin iskeleti olarak tanımlıyorum. Bu bağlamda da anayasamız o iskeletin yine iskelet ilişkin olarak omurgayı teşkil ediyor. Yani bu benim alegorim. Bunu esasen hukuk devriminin gereken önemi, hukuk devrimine gereken önemin verilmesi adına bir benzetme yaptım. Nasıl ki bir insanın organları ve tüm biyolojik yapısı için iskelet sistemi ne kadar zorunlu ise, hukuk devrimi de Türk devleti için olmazsa olmazdır. Kaldı ki Türk devriminin tüm radikalliği ve dönüştürücülüğü içinde toplumsal yaşama ve geleceğe en çok dokunan dalı kuşkusuz hukuk devrimidir. Hukuk devriminin gerçekleştirilmesinde de 24 Anayasası daima en temel dayanak noktası ve bana göre hukuk devriminin önemli unsuru olmuştur. Şöyle ki hukuk devriminin bir parçası olarak görmeyenler de var 24 Anayasası'nı. Daha ziyade iktibas edilen kanunlar, işte bu hukuk neslinin yetiştirilmesi olarak görenler var. Ancak ben 24 Anayasası'nı da hukuk devrimine ilişkin olarak yorumluyorum. Böyle bir yaklaşım geliştirdim. Bu bağlamda 24 Anayasası'nın da hukuk devrimi içerisinde nispeten göz ardı edildiğini düşünüyorum. Şimdi şurada bir dikkat çekmek isterim. Hukuk devrimi sanıldığının ve sıkça ifade edildiğinin aksine yabancı kanunların uygun görülerek iktibas edilmesinden, yani bir yasama faaliyetinden ibaret değildir. Yaygın kanunun aksine hukuk devrimi bir hukuk geleneği ve hukuk sistemini inşa etmektir. Bu da sadece bir takım yasaları kabul ederek değil, öncelikle insan unsurunu meydana getirerek, yani bir hukuk nesli yetiştirerek, cumhuriyet hukukçularını yetiştirerek mümkün olacaktır. Ki 1925'te de Ankara Hukuk Mektebi tam da bu amaçla, bu zihniyetle açılmıştır.
Bir hukuk geleneği ve hukuk sistemi oluşturmanın varlık koşullarından biri kuşkusuz bir anayasal sistemin mevcudiyetidir. Zira anayasa, hepinizin de bildiği üzere yerel hukuk sistemlerinde normlar hiyerarşisinin en tepesinde alan bir normdur. Diğer tüm normlar geçerliliğini bundan almaktadır. Başka bir deyişle hukuk sisteminin temelini anayasa oluşturmaktadır. Bu yüzden anayasayı, daha doğrusu konumuz bağlamında 24 Anayasası'nı Türk hukuk devriminin omurgası olarak nitelendirdim ve önemine dikkat çekmek istedim. Burada önemli belirtmek isterim ki günümüzde de bunun oldukça önemli olduğunu düşünüyorum, bu dikkat çekmenin. Burada söz edilen şey sadece bir metin olarak anayasa değildir, yani kitapçık değildir. Ben anayasayı temelde metin olarak değil, anayasanın ruhu olarak ele alıyorum. Yani bir anayasal düzene anayasa derim. Yani her anayasası olan ülkenin bir anayasası vardır demem. Anayasa hukukuyla az çok uğraşanlar, bunun üzerine okuma yapanlar beni daha iyi anlayacaktır. Yani ben anayasal sisteme anayasa diyerek biraz daha geniş açıdan yaklaşmayı münasip buluyorum. O halde 24 Anayasası'nı ve temsil ettiği değerleri anlamak, metnin lafzını anlamaktan daha da önemlidir. Şimdi benim konuşmamın başlığını teşkil eden 24 Anayasası, Cumhuriyetimizin ilk anayasasıdır. Yani Cumhuriyet ilan edildikten sonraki ilk anayasamız. Öncesinde de Meclis Hükümeti'nin kabul ettiği 21 Anayasası, Üstadımızın da belirttiği Teşkilat-ı Esasiye Kanunu vardı. Ancak 21 Anayasası 1876 Kanunu Esası ile birlikte yürürlükteydi ve savaş yönetimi için pratik amaçlar doğrultusunda nispeten çıkarılmıştı. Kendine özgü nitelikler barındırıyordu, nispeten ilericiydi. Ancak Cumhuriyet devriminin değerlerini taşımak için nispeten konjonktüreldi ve yüzeysel kalıyordu. Öte yandan örneğin kanunların fıkha uygun olma zorunluluğu vardır. 7. maddeye bakarsanız bunu görebilirsiniz. 24 Anayasası ise tam anlamıyla bir devrim anayasasıdır. Ve laik bir hukuk sistemine geçişin en kurumsal adımıdır. Döneminin insan hakları anlayışına göre gayet ilericidir. Parlamenter sisteme geçişte önemli bir adımdır. Ve kaldı ki Türk devrimi sürecinde 24 Anayasası üzerine yapılan 28 değişikliğinde devletin dini İslam'dır ibaresi kaldırılmıştır. 37'de laiklik ilkesi anayasaya girmiştir. Yani gördüğünüz gibi anayasa yaşayan bir metin, üzerinde değişiklikler yapılıyor ve bu değişiklikler bir zihniyetin eseri olarak oluyor. Yani eğer bir anayasamız varsa ve anayasa ilericiyse ama bizi yönetenler, anayasa değişikliği yapmak isteyenler nispeten gerici insanlarsa bu anayasa sadece metin olmaktan ibaret kalıyor. Türk devriminde ise anayasanın değiştirilerek lineer bir açıda, yani bir ilerleyiş teşkil ettiğini görüyoruz. Ben bu konuşmamda 24 Anayasası'nın hukuk devrimindeki mühim yerini anlatmaya çalıştım. Hepinizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutlarım ve uçurumun kenarındaki bu yıkık ülkeden Cumhuriyet kuran, şu an hukukçuların evi olan Baro'da 100. yılımızın şerefine bu konuşmamı yapmamı anlamlı kılan Atatürk'e minneti borç bilirim. Hepinize saygılar.
Çok teşekkür ediyorum.
Özellikle sunum yapan arkadaşlarıma da süreyi kullanım yönünden bu başarıları için bir kere de kutlarım.